Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle sosyal medya bağımlısı tipleri tarzında bir video çektik.
Evet.
Yani günümüzün en büyük sorunu hepimizin de bildiği gibi sosyal medya ve teknoloji.
Teknoloji.
Aynen.
Biz de bu sosyal bağımlı kişileri, biz de dahiliz ama böyle keyifli bir video haline getirmek istedik. Birazcık abartı yaparak tabii ki. Umarız keyifli seyredersiniz.
Ayrıca üstümüzdekilerin de nerede olduğunu merak ediyorsanız aşağıdaki açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz.
Açıklama kutusunda.
İyi seyirler.
Görüşürüz.
Anne ben dışarıya çıkıyorum. Bugün hiç çekim yapmadım da. Ben de buradayım ama.
Ne?
Kiminle yazışıyorsun bu kadar? <laughs> Neyse ben gideyim o zaman. Yatmadan önceki son işimizi de yapalım bakalım. Twitter nokta com. Kimyasal bir etki. Sen aşk değilsin güzelim. Seninki etkiye tepki. Tweetle. Artık daha mutluyum. Editör, susar mısın?
Ne yapıyorsun? Dağıtmışsın yatağı da.
Odaklanmam gerekiyor. Ayrıca dağıtmadım. Ben Tumblr girl olduğum için Tumblr hesabımda bir şeyler paylaşmam gerekiyor.
Tumblr Girl mü? O ne ya?
Bunu bilmiyor musun?
Ay.
iki bin on altı yılındayız.
Yok. Yok ben bilmiyorum. Kalsın. İstemiyorum.
Ee,
Ya bir şey diyeceğim. Şu an kıyafetlerim çok güzel. Beni biraz çeksene. Hadi hadi lütfen.
tamam. Tamam.
Of, çok güzel yaptım ya. Ya hemen yemem lazım ama önce çok önemli bir şey yapmam gerekiyor.
Ben çok beğenmiyorum Şenöz kahve. Onun yerine bence kuru kahveci Mehmet Efendi'nin kahvesi çok daha güzel yani kesinlikle.
Aa, öyle mi dersiniz? Ben de bir alayım o zaman. Neden elinize telefon tutuyorsunuz?
Canlı yayın yapıyordum da.
Canlı yayın mı?
Hı hı. Görüşürüz arkadaşlar.